Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle kütür kütür bir acur turşusu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle acurlarımı güzelce yıkadım. Şöyle bakıyorum. Şurasındaki pis kısımlarını, yani çiçek kısımlarını alalım arkadaşlar. Bir de şöyle saplı olanlarını şuradan sapını kesebiliriz. Baş ve e, arka kısımlarını kesmiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde temizleyelim. Turşularımı küçük küçük porsiyonluyorum arkadaşlar. Şu iri olanını şöyle biraz kıvırıp koyacağım arkadaşlar. Olmadı, bu şekilde koyamadım. İkiye bölüp koyabiliriz arkadaşlar. Böyle çok iri olanlarını. Küçük olanlarını da bu şekilde koyabiliriz. Bu sekiz yüz milimlik olan cam kavanozlarıma yerleştiriyorum arkadaşlar. Çok e, kısa bir sürede olgunlaşıyor arkadaşlar turşumuz. beş gün sonra, yani beşinci günün sonunda tüketebiliyoruz. Şöyle iyice yerleştirdim ben. Hepsini böyle sekiz yüz sekiz yüz elli milimlik olan cam kaplarımın içerisine yerleştiriyorum. bir buçuk kilo acurdan arkadaşlar altı kavanoz elde ettim. Şöyle bir yemek kaşığı tam dolu olmayacak şekilde tuzumuzu ekliyoruz. Şöyle biraz az ilave ediyorum çünkü yemek kaşığı tam dolu olmayacak. Turşularımızda erime olmaması için, daha böyle kıtır kıtır olması için de limon tuzu ekleyelim. Şöyle silme bir tatlı kaşığı eklersek yeterli gelir arkadaşlar her bir kavanozumuza. Elma sirkemizden de şöyle çay bardağına doldurdum. Bir parmak kadar eksik olacak kadar çay bardağımızla sirkemizi de ilave edelim. Büyük çay bardaklarından kullanıyorum. Kavanozlarımıza kettle'da kaynattığımız sıcak suyumuzdan ilave ediyoruz. Şöyle kavanozumuzun boğum yerine kadar ilave ettik. Kavanozlarımı kullanmadan önce e, makineye attım. Orada yıkattım arkadaşlar. Kavanoz kapağımızı böyle iki tık geriye çeviriyoruz ve sıkıca kapatıyoruz. Kapakları da sıfır kapak kullandım. E, kaynatmanızı öneririm kapakları da. Daha sonra kurulayarak o şekilde kullanabilirsiniz. Steril bir halde ol, olduğu zaman e, turşularımızda bozulma yapmaz arkadaşlar. Bu şekilde güzelce sıkıca kapatalım kapaklarımızı. Turşularımız hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dibindekini de şöyle yaptığımız zaman dip kısmındakiler de eriyor zaten.
Kavanozlarımızı şöyle ters çevirelim. Bu şekilde soğuyana kadar ters bir şekilde kalsın kavanozlarımız arkadaşlar. Daha sonra tekrar geri düz çevirebiliriz. Serin ve kuru yerde muhafaza edelim. Beşinci gün rahatlıkla tüketebiliriz turşularımızı. Şöyle dip kısmında tuzu ve limon tuzu varsa arkadaşlar şöyle biraz sallayın ve daha sonra ters çevirin. Onlar da dibe çökecek ve içerisinde eriyecektir. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni ve lezzetli tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli ve kıymetli arkadaşlar. Küçücük de olsa bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Takipte kalın, hoşça kalın.